Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir sorumuz var. Fransa'nın 1798'de Mısır'ı işgal etmesi üzerine Osmanlı Devleti sorunu tek başına çözemeyeceğini düşündüğü için İngiltere ve Rusya'nın desteğini alarak Fransa'ya savaş ilan etmiş. Böylece Osmanlı Devleti ilk defa topraklarını işgal eden bir ülkeye karşı Avrupalı devletlerle işbirliğine gitmiştir. Şimdi o zaman Osmanlı Devleti'ne bakalım arkadaşlar. Mesela İngiltere ve Rusya'nın Osmanlı'yı korumaya yönelik politika takip ettiğini söyleyebilir miyiz? Evet, şimdi Mısır işgal edilmiş ve İngiltere ile Rusya Osmanlı Devleti'nin yanında niye yer alıyor? Çünkü Osmanlı'yı bu anlamda korumak istiyorlar. Tamam mı? Tabii ki Akdeniz'deki kendi çıkarlarını da korumak istiyorlar. Ama bunu Osmanlı'yı tabii ki dolaylı olarak koruyarak yapıyorlar. Devam edelim. İlk defa bir Osmanlı toprağı işgal, bak ilk defa işgale uğradığımızla ilgili bir ifade yok. İlk defa işbirliğine yöneldiğimizi söylüyor ama ilk işgal mi bize karşı değil. Daha önce de işgaller yaşandı. Osmanlıların denge siyaseti izlediğine ulaşılır mı? Bakın ben Rusya ile daha önceki yıllarda savaştım. Ama şimdi geliyorum onlarla ittifak yapıyorum. Değil mi? Dolayısıyla ben kendi topraklarım üzerinde çıkarlar olan devletleri birbirlerine düşürüyorum. Buna denge siyaseti diyorum. Dolayısıyla cevabımı 1 ve 3 olarak alıyorum. Hünkar İskelesi Antlaşması'nın maddelerinden hangilerinin Avrupalı devletlerin tepki göstermesine neden olduğu söylenebilir? Bakalım Osmanlı ile Rusya arasında imzalanan 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması Avrupalı devletler tepki gösteriyor. Bu arkadaşlar Kavalalı Mehmet Ali Paşa sorunumuz vardı. Yani bir Mısır sorunumuz. Bu adamın, yani Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın İstanbul'u bile tehdit eder hale gelmesi üzerine Ruslarla yaptığımız bir antlaşmaydı Hünkar İskelesi Antlaşması. Rusya'nın desteğini elde etmiştir arkadaşlar Hünkar İskelesi Antlaşması'yla. Şimdi Osmanlı Devleti Çanakkale Boğazı'nı Rusya ile savaşan devletlerin donanmasını kapatacak. Oo bak şimdi. Rusya bir devletle savaşırsa Osmanlı Devleti Çanakkale Boğazı'nı kapatacakmış. Tamam mı? Dolayısıyla buna Avrupa devletleri tepki gösterir. Herhangi bir tehlike anında Osmanlı ile Rusya birbirine yardım edecektir. Bu da Avrupalıların şeyine neden olur, tepkisine. Çünkü neden? Burada arkadaşlar bir ittifak söz konusu. Avrupalı devletler burada kendilerine karşı oluştuğunu anlayacaklar herhalde, değil mi? Dolayısıyla tepki gösterecekler. Rus gemileri boğazlardan serbestçe geçecekmiş. Bizim onlara verdiğimiz bir imtiyaz oluyor. Unutmayalım. Bakın Hünkar İskelesi Antlaşması boğazlarda tek başımıza son sözümüzü söylediğimiz antlaşma. Yani bundan sonra hiçbir zaman boğazlarla ilgili tek başımıza karar alamadık arkadaşlar. Burada da gemilerin boğazlardan serbestçe geçeceğine biz karar vermişiz. Bu da Avrupa devletlerinin tepkisine neden olacak. Cevabım bu yüzden E şıkkı olacak. Fransızları Akka'da durduran ünlü Osmanlı devlet adamı ve asker soruluyor. Arkadaşlar ki Mısır'ı işgal etmişti Napolyon ve Filistin'e doğru hareket etmişti. Fakat Osmanlı birlikleri karşısında Akka'da yenilgiye uğratılmıştı. Bu Fransızları Akka'da yenilgiye uğratan Nizam-ı Cedid ordusunun da en önemli zaferidir. Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu yapmıştır. Şimdi Mehmet Ali Paşa'dan kasıt burada Kavalalı'dır. Kavalalı'nın böyle bir başarısı yok. Yani Mısır'da başarıları var ama şu anda ordunun başında olan kişi değildi.
Köprülü Mehmet Paşa, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Bunlar arkadaşlar 1600'lerdeki bizim devlet adamlarımız. Dolayısıyla 1798'deki işgal sonrasında yaşanan zaferle ilgili değil. Mustafa Reşit Paşa da Tanzimat döneminin çok önemli bir devlet adamıdır arkadaşlar. Hariciye Nazırlığı yapmıştır. Burayla da alakası yok. Dolayısıyla biz burada sadece Cezzar Ahmet Paşa'yı alabiliriz. 19. yüzyıldaki gelişmeleri göz önünde bulundurulduğunda yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakın, Mısır meselesinin İngiltere, Avusturya, Fransa, Rusya, Prusya ve Osmanlı'nın katıldığı Londra Konferansı sonucunda imzalanan Londra Antlaşması ile çözülmesi. Bakın, bir Mısır meselemiz var, uluslararası camiada çözülüyor. Balkanlarda yaşanan azınlık sorunlarını diplomatik yollardan çözmek isteyen İngiltere, Fransa, Rusya, Almanya, Avusturya, İtalya nerede toplanıyor? İstanbul'da Tersane Konferansı'nı düzenliyor. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında bakın 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı dediğimiz 93 Harbi yaşanıyor. Bakın Osmanlı, Rusya, İngiltere, Almanya, Fransa, Avusturya, Macaristan ve İtalya'nın katılımıyla toplanan konferans sonunda Berlin'de antlaşma imzalanıyor. Arkadaşlar demek ki bizim iç sorunlarımız ne oluyor? Dış sorunlara dönüşüyor. Başka devletlerin hep müdahale ettiği, müdahale etme aracına dönüşüyor. Dolayısıyla iç sorunlarım dış sorun. 1'e ulaşırım. 2'ye bakıyorum. Sürekli Osmanlı'nın aleyhine karar alındığı. Şimdi arkadaşım belki aleyhimize karar alınmıştır. Ama hiç yukarıda bu bilgilerde bununla ilgili bir ifade yok. Hatta mesela Mısır meselesi arkadaşlar çözüme kavuşuyor. Yani dolayısıyla bir sıkıntı yok. Ha evet, babadan oğula geçme şartıyla Kavalalı'ya bırakılıyor ama bak onu söylemedi mesela. O yüzden hepsinde sürekli aleyhimize karar alındığına ulaşamam. Diplomatik alanda yalnız mı kaldık? Arkadaşlar bazı devletleri biz burada yanımıza çekmeye çalışıyoruz. Yani diplomatik alanda bizim destekçilerimiz de bazen oluyor. Mesela 77-78 Osmanlı-Rus Savaşı sonrasında imzalanan bu Berlin Antlaşması'nda İngiltere'yi yanımıza çekmek için Kıbrıs'ı onlara vermiştik. Dolayısıyla yani diplomatik alanda yalnız kaldığımıza dair net bir ifade yukarıda yok. Dolayısıyla cevabımız sadece bir, yani A şıkkı olur. Yukarıdaki antlaşmaların ortak özellikleri soruluyor arkadaş. Bak şimdi. Küçük Kaynarca Antlaşması var. Edirne Antlaşması var ve Berlin Antlaşması var. Şimdi Mısır sorunu ile ilgili maddeler içerir mi? Arkadaşlar Mısır sorunu Rum isyanıyla başlıyor. Mora'daki Rum isyanıyla 1820'den sonra arayabileceğim bir gelişme. Dolayısıyla 1774'teki bakın olmaz, Mısır sorunu ile ilgili olmaz. Şimdi Küçük Kaynarca'ya bakıyorum. Edirne'ye, Berlin'e bakıyorum. Burada Osmanlı'dan bağımsızlık elde eden yerler var mı? Mesela Küçük Kaynarca ile arkadaşlar Kırım bağımsız oldu. Tamam mı? Edirne Antlaşması'yla Yunanistan ayrı bir devlet kurdu. Berlin Antlaşması'na bakıyorum. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Dolayısıyla evet bu ortak özellikler arasında yer alır.
Ruslarla yapılan savaşlar sonucunda mı? Evet, 1768-74 Osmanlı-Rus Savaşı sonrasında imzalanıyor. Yine 1827-29 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra imzalanıyor. Yine 1877-78-93 Harbi dediğimiz Rus Savaşı'ndan sonra imzalanıyor. Cevabım 2 ve 3 kaçınılmaz D şıkkı oluyor. Suudi Arabistan'ın Necd bölgesinde 18. yüzyılın ortalarında ortaya çıkan, özellikle tevhid inancına yönelik farklı görüşleriyle bilinen ve Osmanlı Devleti'ni uzun yıllar uğraştıran dini akım soruluyor arkadaşlar ki Kavalalı Mehmet Ali Paşa ilk dönemlerinde bunlarla da başarılı bir şekilde mücadele etmiş bir Osmanlı devlet adamıdır. Bu arkadaşlar Vehhabilik görüşü olacaktır. Hala da etkilidir bu görüş arkadaşlar o bölgelerde. Dolayısıyla cevabımızı B olarak alabiliriz. Buna göre Rusya'nın panslavizm politikasını uygularken unsurlarının hangilerinden faydalandığı söylenebilir? Rusların 19. yüzyılda Osmanlı Devleti ile mücadele etmesindeki en büyük etkenlerden biri panslavizm politikasıdır arkadaşlar. Bunu yürürlüğe koymak istemesidir. Şimdi dikkat. Panslavizm neydi? Slav ırkların hepsini tek çatı altında toplamak. Bunlar da Osmanlı topraklarında da yaşayanlar var. O zaman onları Osmanlı'dan kopartmaları gerekiyor. Onları Osmanlı'dan nasıl kopartırlar? Onlara eşitlik düşüncesini aşılayarak, ortak vatandaş, eşit vatandaş daha doğrusu duygusunu verdirerek. Bunu nasıl yapabilirsin? Osmanlı'da bunu yapabilmek için demokratikleşme hareketleri olması lazım. Bunların hiçbiri arkadaşlar, yapacağımız hiçbir demokratikleşme hareketi bu Slavları ya da diğer gayrimüslimleri aslında çok da memnun etmiyor. O yüzden eninde sonunda neleri lazım? Eşit olabilmeleri için aslında ayrı bir devletleri olabilmesi lazım. Dolayısıyla eşitliği kullanacaklar, milliyetçiliği de kullanacaklar. Bunları kullanarak bu ulusların bağımsızlık elde etmesini sağlamaya çalışacaklar. Ama monarşi tek kişinin yönetimi, burada tek kişinin yönetimini kullanarak arkadaşlar bundan faydalanarak onların bağımsızlığını sağlayamazlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 C şıkkı olur. Bu savaşların çıkmasında aşağıdaki gelişmelerden hangisinin etkili olduğu söylenemez diye sorulmuş. Osmanlı Devleti ile Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Bulgaristan gibi devletler 1912-13 yıllarında 1. Balkan Savaşı'nda karşı karşıya gelmişler. Arkadaşlar bakın, şimdi burada büyük bir kısmı Slav bu devletlerin. Dolayısıyla Rusların panslavizm politikasıyla bunlar kışkırtılacak ve Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanacaklar, yeri gelecek, yeri gelecek de savaş çıkaracaklar. Balkan devletlerinin aralarındaki bazı sorunların çözüme kavuşturmaları. Evet, bunlar arasında yaşanan bazı ayrılıklar, bazı sorunlar var. Bunlar bitince Osmanlı'ya karşı ittifak kurma durumunda bulacaklar. Kendilerine bu imkanı elde edecekler. Milliyetçilik zaten bunları Osmanlı'ya karşı ulusçu ayaklanmalarla kışkırttı. Dolayısıyla yine Osmanlı'ya karşı savaş açacaklar. Arnavutluğun bağımsızlık elde etmesi arkadaşlar 1. Balkan Savaşı'nın bir dikkat edin sonucudur. Burada nedeni olamaz ki. O yüzden bu daha sonra yaşanacak. Türkleri yine Balkanlardan atma isteği bu devletlerin Osmanlı Devleti'ne karşı mücadele etmesinde etkili olacak. Bizi buradan atmak istemişler. Balkanlardan çıkartmak istemişler. O yüzden ittifak halinde Osmanlı Devleti'ne savaş açacaklar arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin 2. Balkan Savaşı'nın sonucunda elde ettiği kazanımlar arasında durumlarından hangileri yer almaktadır? Arkadaşlar 1. Balkan Savaşı ile ilgili kısa bir bilgi veriyoruz burada. Bulgaristan çok büyük bir toprak parçası elde ediyordu 1. Balkan'dan sonra. Dolayısıyla 2. Balkan Savaşı da bundan dolayı çıkıyordu.
Balkan devletleri bu sefer Bulgaristan'a saldırıp Osmanlı Devleti'nden bundan kazançlı çıkıyordu. Ne yapıyoruz? Meriç Nehri'nin Türk-Bulgar sınırı olarak kabul edilmesi bu büyük önemli kazanımlardan biri. Çünkü 1. Balkan Savaşı'ndan sonra arkadaşlar sınırımız Midye Enez hattı olmuştu. Midye Kırklareli'nde bugün Kıyıköy dediğimiz yer, Enez ise Edirne'nin güney kısımları denize bakan bir yeri. Böyle bir kesin çizgiyle Türk-Bulgar sınırı kesinleşmişti. Edirne elimizden çıkmıştı. Kırklareli de çıkmıştı. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne oluyor? Bunu artık Meriç'e doğru ilerletince sınırı Midye Enez'den daha batıya gidince bu bizim için bir kazanç. Bulgaristan'daki Türklerin siyasi, dini ve sosyal hakları koruma altına alınmış. Bu da elde ettiğimiz kazanımlar arasında arkadaşlar. Şimdi bu da var. Yani Bulgaristan'da kalan hiç mi Türk olmadı artık? O da var. Onların da haklarını koruma altına almamız bir kazanımdır. Edirne yine 2. Balkan Savaşı sonucunda geri almamız da yine bu kazanımlar arasında yer alıyor. Cevabımız bu yüzden E şıkkı. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım Osmanlı Devleti Mısır meselesi ve Boğazlar sorunu ile ilgili görüşmelerin yapılacağı dönemde bak Tanzimat Fermanı ilan ediyor. Tamam mı? 1839. Birinci Meşrutiyet'in ilanını Balkan sorunlarının görüşüldüğü Tersane Konferansı ile aynı döneme denk getiriyor 1876. İngiltere Kralı Edward ile Rus Çarı Nikola'nın Makedonya ve Boğazlar sorunu görüşmek için 1908'de Reval'de bir araya geldiği sırada ikinci Meşrutiyet'i ilan ediyor. Ya arkadaşlar o zaman bazı sorunlar Osmanlı Devleti'nde ne yapılıyor? Demokratik gelişmelere neden oluyor. Tanzimat, meşrutiyetler bunlar arkadaşlar nedir? Demokratik gelişmelerdir. Azınlık sorunları devletler arası bir meseleye dönüşmüş mü? Bak şimdi burada ne dedi? Balkan sorunları. Değil mi? Bu bir azınlık sorunu mu? Evet. O zaman ne olmuş bu? Uluslararası bir, devletler arası bir soruna dönüşmüş. Osmanlı Devleti'nde atılan özgürlük ve eşitlik adımlarından en büyük etken yabancı devletlerin dayatmalarıdır. En büyük mü? Bununla ilgili yukarıda bir şey anlayamayız. Ve bir dayatma mı? Arkadaşlar dayatma olduğuyla ilgili de bir ifade yok. Osmanlı bunu zaten bakın dikkat edin. Ferman. Tamam mı? Fermanla ilan ediyor. Padişah iradesi bu. Dayatma değil. Dolayısıyla bak cevabım çıktı. Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumu bazı devletlerin bir araya gelmesine neden olmuştur. Boğazlar sorunu, jeopolitik konum. Balkan sorunları, jeopolitik konum. Tamam mı? Yine bak burada devam ediyor Boğazlar sorunu, jeopolitik konum. Dolayısıyla bunlar etkili, evet. Osmanlı Devleti'nin iç sorunları evet uluslararası kamuoyunu meşgul etmiş, ilgilendirmiş. Bunlar arasında yer almış. Bizim iç sorunlarımız bunlar ve uluslararası arenada konuşulmuş. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Buna göre Rusya'nın adımlarından hangilerini attığı söylenebilir? Rus Çarı Nikola Osmanlı Devleti ile ilgili İngiltere Büyükelçisi'ne demiş ki kollarımız arasında hasta bir adam var. Çok hasta. Size açıkça söylemeliyim ki gereken bütün tedbirleri almadan önce onu günün birinde kaybetmemiz büyük felaket olacaktır. Osmanlı Devleti ansızın ölebilir. Bu takdirde üzerimizde kalacaktır. Ölüleri diriltemeyiz. Osmanlı Devleti ölünce bir daha dirilmemek üzere ölecektir. İşte bunun içindir ki size soruyorum. Böyle bir olay karşısında kargaşalık, anarşi ve hatta bir Avrupa Harbi karşısında kalmaktansa önceden tedbirler almak daha akıllıca bir hareket olmaz mı diye sormuş. O zaman Rusya arkadaşlar adımlarından hangilerini atabilir? Bak şimdi.
Mehmet Ali Paşa karşısında Osmanlı'yı arkadaşlar destekliyor. Osmanlı parçalanmasın diye yapıyor bunu. Ama Panslavist politika izlenmesi, Osmanlı aleyhine ittifaklara girilmesi Osmanlı yıkılsın diyedir. Bak önlem alıyor. Daha sonra oluşacak olan ortamda kendine yer bulmaya çalışıyor şu an Rusya. Osmanlı topraklarının arkadaşlar sahipsiz kalması durumunda ve sahipsiz kalması için yapılan adımları söylüyor burada. O yüzden yıkılacak. Yıkıldığı zaman biz de buna karşı bir ne yapmalıyız? Aksiyon almalıyız diyor Rusya. Alacağı aksiyonlar bu. Birdeki öncül korumaya yöneliktir arkadaşlar. O yüzden alamayız. Yani cevabımız D şıkkı olacak.